Vay canına bonbon. Burayı açtığımıza inanamıyorum. Bence bu senin şapşallığın. Burayı açmamalıydık. E, öyle söyleme bonbon. Herkes çiğ köfteyi sever.
Ben geldim. Niye burada konuşuyorsunuz be? Her şey bana şimdi bir yer ayartın ve çiğ köfte verin. Ama kesinlikle eldiven istiyorum. Pis pis yiyemem ben.
Öncelikle hoş geldiniz hanımefendi.
Ay
Ama ama üzgünüm çünkü ee, burada eldiven yok.
şapşal mısınız siz be? Nasıl eldiven olmaz?
Çiğ köfteyi dürü, dürümle ya- şey yapıyoruz işte. Rockstar Freddy buraya gel. Geldim. Öncelikle e, mevzu nedir? Bu hanımefendi eldivenle yiyeceğini söylüyor. E, bu duruma hemen lütfen beş T L atın. Lütfen beş T L atın.
Ay ne diyor bu?
Lütfen beş T L atın. Lütfen beş T L atın.
Sus sus. Ay burası nasıl bir yer? Ben pizza istiyorum. Pizza, pizza, pizza.
Lütfen beş T L atın. Lütfen beş T L atın.
Ya bana verin şu eldiven verin.
Lütfen beş T L atın.
Pizza, pizza.
Lütfen beş T L atın. Lütfen beş T L atın.
Eldiven ver bana eldiven.
Lütfen beş T L atın.
Pizza, pizza, pizza.
Lütfen beş T L atın. Lütfen beş T L atın.
Eldiven istiyorum.
Lütfen beş T L atın.
Eldiven.
Lütfen beş T L atın. Lütfen beş T L atın.
Pizza istiyorum.
Lütfen beş T L atın.
Pizza.
Lütfen beş T L atın.
Bana ver pizza.
Lütfen beş T L atın. Lütfen beş T L atın.
Ya bu
Lütfen beş T L atın. Lütfen beş T L atın. Be- lütfen beş T L atın.
pizzamı istiyorum.
Lütfen beş T L atın.
Eldiven yok mu burada gerçekten? Çok güzel hanımefendi.
Burayı, burayı açmamalıydık senin şapşal. Aa, başlarım lan böyle işe. Sizin zevkinize de şeyinize de. Roketimi çıkartıyorum, burayı patlatıyorum artık.